Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir Clash of Clans videosu ile daha beraberiz. Bugün saldırı tekrarları değil, savunma tekrarları izleyeceğiz. Ama normal bir savunma değil. Gördüğünüz gibi bir troll düzenimiz var. Dün gece binayı dokuza bastım. Ben de böyle bir troll düzeni yapıp gümüş ikiye düştüm. Şöyle on altı saat mi oluyor? Herhalde on altı saat oluyor. Bir ineyim. beş, on, on iki, on üç. Heh, şurada. Şu Dulep Clash Pro'dan itibaren sadece bir yenilgi aldık. Onu da izleyemedim. Tekrarı mevcut değil diyordu sabah çünkü. Gerisinde hep galibiyet var. Bayağı bir kupa kazandık. Gümüş bire sonuna kadar çıktım da biraz daha çekmek için geri düşmek zorunda kaldım. Düzenin tamamına bakmak istiyorsanız açıklamaya koydum. Oradan bakabilirsiniz. İlk tekrara geçelim. Evet, ilk tekrardayız. Şöyle başlatayım. Ortaya bir barbar attı. İsmini okuyamıyorum saldıran kişinin. Hangi dilde yazının karakteri ondan hiçbir fikrim yok. Bir barbar attı, Tesla'ları çıkardı. Yok, hiçbir şey atmadı daha. Okçular çıktı kaleden. Heh, biniciler geliyor alttan. Bir şifa attı üstüne. Bu duvar kırıcılarla oradaki duvarı kırdı. Heh, depo için herhalde. Biniciler giriyor içeri. Tesla'lar binicileri vuruyor. Bir şifa daha. Her şey binicileri vuruyor. Arkasından okçular kovalıyor. Dışarıda barbarlar falan attı. Saçma sapan bir saldırı yapıyor arkadaş. Ordusu da okçu, barbar, binici. Bir de duvar kırıcı. Acayip bir orduymuş. Biniciler öldü. Şifayı boşa attı. <laughs> Kral gel- geliyor. Madenlerden, iksir toplayıcılardan bir şey almak için saldırıyor. Altta da klan kalesini halletti. Öyle gidiyor kralla. O da gücünü kullandı herhalde. İçeri okçu at, barbar attı. Tesla'ları kırdı. Okçu attı. İçerideki okçular ölüyor. Kral da öldü. Evet. Kral öldü. Okçu kraliçesini atmadı. Savaşı bitirdi. Sadece otuz sekiz bin altın verdik. yirmi dokuz kupa kazandık. Yani <laughs> diğer tekrara geçelim. Şimdi ikinci tekrardayız. Bunu da başlatalım. Bu sefer bir barbar atıp bombaları patlattı. Bir tane daha atıp tuzakları patlattı. Birkaç tane atıp bütün tuzakları patlatmaya çalışıyor herhalde. Evet. Tüm dev, dev bombaları patlattı. İskeletleri klan kalesinin dışarı çekiyor. Kalede dev var. beş tane. Şöyle hızlandıralım. Dur, yavaş oldu. Heh, tamam. Ortaya bir şifa. Arkasından ikinci şifa geldi.
Kral, evet, kralı attı. Kral anında öldü. Her şey kralı vuruyor. Arkasından bir sürü şey geliyor. Bütün askerleri boşaltıyor üstüne. Hepsi hava patlatıcısına gidiyor. Herkes ölüyor. Gelen ölüyor. Bir şifa daha. <laughs> Barbarlarını sonuna kadar harcadı. Şimdi sıra okçularda. Benim kralım öldü. Evet, kralım öldü. <laughs> Kara iksir deposuna gitti barbarlar. İnşaat kulübelerine gidiyorlar falan filan. Her taraf bir şeyler oluyor. Sihirbaz kuleci, kulesi okçuları harcıyor. on yedi okçusu kaldı. Onları da attı. Daha var. Vuruyor, e, kara iksir deposuna. İyi kara iksir aldı ama ha. <laughs> Böyle oluyor işte. Yani amacınız kupaysa, e, iksirleri falan feda edeceksin. Evet, Dulep Clash'tan da aldık on dokuz kupa. beş yüz otuz altı kara iksir verdik. Olsun. Neyse. Diğer, diğerine geçelim. Evet, üçüncü tekrardayız. Bunu da şöyle başlattık bunu. Bu sefer dışarıdan girdi bir bar-, barbarlarla. Dışarıdan iksir toplayıcılarına saldırdı. Şöyle küçülteyim. Evet, girdi. Heh, evet, içeri kralı attı. Kral anında öldü. Tesla'lar çıktı. Barbarlar uçuyor. Yakınlaştıralım şöyle. Okçu atıyor sanırım. Göremiyorum çünkü şu havanların ateşinden. Evet, okçu atıyor. Dev bombalar patladı. Bir tanesi patladı. Okçular hala geliyor. Ha, hepsi hava patlatıcısına vuruyor. <laughs> Hiçbir halt alamadı. Evet, son tekrardayız. Bölümün son tekrarı. Bu sefer sadece okçu barbar var. Barbarları attı. İskeletler çıktı. Bombalar patladı. Evet, yıldırım atıyor. Ha, iskeletler için yıldırım attı arkadaş. Bombaları patlatıyor. Şimdi Tesla'lara gidiyor. İşte ortaya ha, heh, şifayı attı. <laughs> Bir alta yaramıyor ama. E, barbarları gönderiyor. Barbarlar Tesla'ya gidiyor. Arkadan kral geldi. Dev bomba patladı ve Tesla'ları aldı. Ortaya hava patlatıcısını koyunca herkes oraya gidiyor. Yani bu düzenin orijinalinde hava patlatıcısı yok or- ortada. <laughs> Ejder attı. Ejder de öldü. Hava savunması öldürdü, mahvetti. Eh, yüzde on hasar var, verdi. İnşaatçı kulübelerini indirdi. Sihirbaz kuleleri harcıyor üç seviye okçularını arkadaşın. <laughs> Hala atıyor okçuları ve bitti. Evet, troll düzenimizin ilk savunma videosunun sonuna geldik. Saçma sapan <laughs> saldıranları gördünüz. E, düzenin tamamının resmini linke koydum. Oradan bakabilirsiniz. Daha önce de söylemiştim. Hoşça kalın.